Herkese merhaba. An itibariyle iki bin yirmi bir yılını geride bırakmış bulunuyoruz ve iki bin yirmi iki yılının herkese iyi gelmesi dileğimiz. Biz bu yıla değişik bir giriş yaptık. Daha önce hiç ağırlamadığımız bir konuğumuz var. Ee, kendisi bir mobilet. Ben de bununla alakalı hiçbir bilgiye sahip değilim. Bugün biz e, mobileti elimizden geldiğince boyasını düzeltip seramik kaplamasını yapacağız. Ve bunu da bir video olarak sizlerle paylaşmak istedik. Mobiletimiz sahibi tarafından yeni toplanıp boyatıldığı için e, biz de boyayı gene bir tık daha düzeltip seramikle korumaya alacağız. Temel olarak üç ürün kullanacağız. Bir tanesi metal polish. E, görmüş olduğunuz krom yerlerini parlatacağız. Diğeri interior shampoo. Onunla da elciklerimizi ve selemizi temizleyeceğiz. Ve son olarak da resin e, polish ile de boyasını bir tık daha düzelteceğiz. E, videomuzun fonunda bazı çocuk sesleri duyabilirsiniz. Ayarlarınızla oynamayın. Bu videoyu pazar günü çektiğimiz için bizim fıstıklar da buradalar bugün. Yapacak bir şey yok. Onlar da bize dahil oldular bu videoda. Mümkün olduğunca sökebildiğimiz parçaların hepsini söküp o şekilde işlemlerimizi yapmaya başlayacağız. Bir de kuşu var bunun, kuş kondurmuşlar buna. Tabii ki çocuklarla böyle bir video çekmeye kalkışmak çok büyük bir cüretkarlıktı ve tabii ki bizi sabote ettiler. O yüzden bir sonraki güne taştık. Videomuz kaldığı yerden devam ediyor. İlk olarak kirli olan elciklerimizle başlıyoruz. Kirli olan elciklerimizi interior şampuyla temizleyeceğiz. Şurada minik bir deformasyon var. Onun haricinde her yer tertemiz oldu. Ve şimdi sıra selemizde.
Şimdi sıra boyalı yüzeylere geldi. Motorumuz da güzel boyandığı için biz sadece derinlik vermek istedik açıkçası. O yüzden de Autoglym'in Super Resin Polish ürününü kullanacağız şimdi. Bu Autoglym'in ödüllü ürünlerinden bir tanesi. Şöyle bir uygulama aplikatörümüz var. Bu ürünü kullanmak için herhangi bir makineye ihtiyaç olmadığı için son kullanıcıya tam anlamıyla hitap eden bir ürün. Kullanmadan önce güzelce çalkalayacağız. Minik bir parçayı aplikatörümüze sıkıp e, dairesel hareketlerle boyalı yüzeye ürünü yedireceğiz. Her zaman dediğimiz gibi az çoktur. E, ürünü bolca sıkmamızın hiçbir anlamı yok. İnce bir tabaka halinde ürünü uygulamamız gayet yeterli olacak. Ürünümüzü uyguladıktan sonra son adım olmazsa olmaz temiz bir mikrofiber bez. Bununla sileceğiz ve işlem tamamdır. Harbiden ne kadar iyiymiş ya. Şuna bak, şuna bak. E, motorumuz yeni bakımdan çıktığı için e, şöyle üstünde yağ lekeleri de görmek mümkün. Biz şimdi onu kabaca şöyle bir bezle alacağız ve daha sonrasındaysa bu krom parçaları metal polish ürünümüzle parlatacağız. Şimdi kromlarımızı metal polish ile parlatacağız. İlk başta her zamanki gibi çalkalıyoruz. Ee, az çoktur <laughs> felsefesiyle bir parça ürünümüzü krom bir bölgeye yedirip mikrofiber bezle siliyoruz. Bütün boya düzeltme işlemlerimizi bitirdik ve şimdi de sıra seramik kaplamamıza geldi. Seramik kaplama işleminden sonra da montaja geçeceğiz.
And all I wanna do is wake up next to you.
Kuşunu da parlatalım. iki bin yirmi iki yılının ilk YouTube videosu şu anda bitti. Bizim için farklı bir deneyim oldu. Ee, ilk defa bir mobilet yaptık. Umarım bu yıl hepimize çok iyi gelir. Herkesin ertelediği, deneyimlemek istediği değişik farklı duygular umarım hayırlısıyla bu yıl hepimizi bulur. Ee, videomuzu da beğendiyseniz lütfen beğenme butonuna basın ve abone olmayı unutmayın. Hayata katkısı olsun. Hoşça kalın. Ve şimdi Mobilet'in son görüntüleriyle sizi baş başa bırakıyorum. Değişik, farklı ve hayırlı olur. Bağlayamadım, konuşamadım, istediklerimi <laughs> anlatamadım.
Tamam, hadi baştan başla.
<laughs> Anlamadım ki. Sen havaya kalkınca almayacak mıydın? <laughs>
Şimdi al.
Tamamdır. Başla.